Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Elhamdülillah ziyaretlerimize kalmış olduğumuz yerden devam ediyoruz. Şu anda Semerkant'tayız. Bundan evvelki ziyaretimizde Silsiletü Zeheb'in on altıncı halkası olan Şah-ı Nakşibendi Hazretlerini ziyaret etmiştik. Kardeşlerim, Yakup-u Çerhi Hazretlerinin halifelerinden olan, yani Silsile-i Sadat'ın on dokuzuncu halkası olan Hace Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin huzurundayız. Tabii çok manevi ve bereketli bir ortam. Her bir ziyaretimizde bu bereketleri yaşıyoruz. Her birinin de diğer bir ziyaretine göre bereketi, manevi ortamı farklı oluyor. Allah Celle Celaluhu bu güzelliklerden bütün kardeşlerimizi hissedar eylesin. Kıymetli kardeşlerim, tabii silsileyle ilgili her ziyaret ettiğimizde bazı bilgiler verdik. Ancak genel manada şeyh dediğimiz zaman böyle gençlerimizde farklı bir algı oluşuyor. Halbuki bu büyüklerin hayatı okunsa gerçek manada şeyhliğin ne anlama geldiğini o zaman gerçek manada anlayabiliriz ki özellikle Hace-i Ahrar dediğimiz, yani özgürlüğün şeyhi, gençlerimizin daha iyi anlaması için kardeşlerim ifade ediyorum. Özgürlüğün şeyhi olan Ubeydullah Ahrar Hazretlerini iyi anlamak lazım ve onun hayatını iyi araştırmak lazım. Ubeydullah Ahrar Hazretleri bin dört yüz dört yılında Taşkent'te dünyaya geldi ve seksen dokuz senelik bir ömür yaşadı. Tabi bu ömür içerisinde, seksen dokuz senelik bir ömür içerisinde böyle ciddi bir mesafeler kat etti. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu ömrüne bereket kattı. Nice ilimlerde, nice manevi hallerde yüksek mertebelere ulaşan kıymetli bir zat. Kardeşlerim, neden özgürlüğün şeyhi olarak anılıyor, Hace-i Ahrar olarak anılıyor? Ondan biraz bahsedeceğim. Öncelikle Ubeydullah Ahrar Hazretleri nesebi Hazreti Ömer radıyallahu anhum Efendimiz'e dayanmaktadır. Yani her bir ulemanın kendisine has ayrı bir özellikleri vardı. Kardeşlerim, Ubeydullah Ahrar Hazretleri bulunmuş olduğu dönemde insanların hiçbir şeye köle olmaması gerektiğini, hiçbir şeyin etkisinin altında olmaması gerektiğini, sadece ve sadece Kur'an'ın ve sünnetin, yani şeriat-ı Muhammediye'nin etkisi altında olması gerektiğini beyan eder ve bunun mücadelesi için savaşırdı. Kardeşlerim, Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin amcasının oğlu küçüklük yaşlarıyla ilgili bazı meseleler anlatıyor. Diyor ki bizim yaşımız küçük olmasına rağmen biz böyle oyunlarla meşgul olurken Ubeydullah Ahrar hiç bizim oyunlarımıza katılmazdı diyor.
Hiç malayanıyla işi olmaz. Çocuk olmasına rağmen hani şurada bir oyun oynayalım, şununla meşgul olalım deseler de biz bunu ısrar etsek de kendisi hiçbir şekilde oyun halkalarımıza katılmazdı. Hep böyle kıymetli olan, değerli olan şeylerle meşgul olmaya çalışırdı. Küçüklük yaşlarından itibaren ilme olan merakı onu yirmi iki yaşlarında kardeşlerim ilim halkasında artık ciddi bir mesafe için kat etmek üzere yirmi iki yaşlarında ilim halkasına başlıyor. Yani hiçbir zaman ya ben yaşım büyük, artık benden geçti, okuyamam, bu e, akılla, bu düşünceyle hareket etmemek lazım. Bazı ulemalarımız var kırk yaşında, elli yaşında ilmi tahsile başlayanlar var. Yani biz yeter ki isteyelim, Rabbimiz için bir adım atalım. Allah Celle Celaluhu ilim yolunda mutlaka kapımızı açacaktır. Çünkü ilimle ilgili kardeşlerim bakın ziyaret ettiğimiz bütün halkalara dikkat ederseniz dünyevi ve uhrevi birçok ilimle meşgul olmuşlar. Bakın İmam Buhari Hazretlerini ziyaret ettik. Onu da inşallah izleyeceksiniz Allah'ın izniyle. Yani sadece İslami ilimler değil, astronomiyle ilgilenmiş, fenni ilimlerle ilgilenmiş birçok bilgiye kardeşlerim vakıf olmuş. Kendilerini ilme vermişler. Çünkü kardeşlerim insan okudukça daha çok şeyler okumak ister. Okudukça daha çok şeyleri takip etmek ister ve insan bilmediğinin cahilidir. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde el cahilu cesurun, cahil insan cesurdur buyurmaktadır. Çünkü cahil insan neye karşı nasıl hareket eder, nasıl davranır bilmez. Onun için altın silsileye baktığımız zaman başı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ardından Hazreti Ebubekir Efendimiz geliyor ve halkayla günümüze kadar ulaşıyor bu büyükler kardeşlerim. Ya bu büyüklerin tanıyacağımız en büyük nokta ilim noktası. İlimsiz şeyhlik olmaz, ilimsiz tarikat ehli olmak olmaz. Çünkü insan sadece zikirle belirli bir yerlere ulaşabilir. Ama kardeşlerim kalpteki sevgi istisna. Yani bir şeyi severseniz ona karşı muhabbetiniz başka olursa Allah Celle Celaluhu mutlaka kapılarınızı açacaktır. Mesela ne gibi? Kardeşlerim malumunuz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hane-i saadetinin muhtelif yerlerinde kapıları vardı. Her bir kapısı açıldığı yerde kapısının karşısında bir sahabeyi görürlerdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatının son zamanlarına yakın hane-i saadetinin bütün kapılarını kapattırıyor. Sadece ve sadece Hazreti Ebubekir Efendimiz radıyallahu anh'un evine bakan kapısını açık bıraktırıyor. İşte Hazreti Ebubekir fena fir Rasul, yani Resulullah'ta fenalık makamına gelmişti. Resulullah aleyhissalatu vesselam'daydı hep. Kalbi, gönlü, her şey. İşte bu büyük zatlar da Kur'an'a ve sünnete olan aşkları ve muhabbetleriyle ciddi ilimlere kavuştular. Kardeşlerim, Ubeydullah Ahrar Hazretleri, Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin kabri şerifini çok ziyaret ederdi gençlik zamanlarında ve Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin Alaaddin Gücdüvani Hazretleri isminde bir halifesi vardı. Yaklaşık kırk gün kadar o halifesinin yanında kaldı ve irşat vazifesi alarak artık ilim tahsiline ve insanları irşada devam etti. Alaaddin Attar Hazretlerinden sonra Yakup-u Çerhi Hazretleri gelir dedik Şah-ı Nakşibendi Hazretleri'nin silsilesinin devamında.
Yakup-u Çerhi Hazretleri'nin yetiştirdiği en büyük talebedir kardeşlerim Ubeydullah Ahrar Hazretleri. Ubeydullah Ahrar Hazretlerini bir gaz lambasına benzetir. Keşke bütün müritlerim böyle, bütün talebeler, ilim talebeleri böyle olsa der ve der ki e, Ubeydullah Ahrar Hazretleri aynı bir gaz lambası gibi, yani fitili hazır, içerisindeki gaza hazır, muhafazası hazır. Sadece onu yakmak için bir kıvılcıma ihtiyacı var. Yani hazır bir halde yanında birisi ateşe yaksa, ateşe yaksa ve o e, lamba kardeşlerim etrafını aydınlatacak. Yakup-u Çerhi Hazretleri Kaddesallahu sirrahu kardeşlerim büyük halifesi olan Ubeydullah Ahrar Hazretleri için bu tabiri kullanır. Her şeyiyle hazır. Tam teslim bir şekilde hocasının huzurunda hiçbir şey sorgulamıyor. Tabi şeriatla ilgili mevzular, hani daha önce de bunu söyledik. Yani sorgulamayından kasıt tarikattan uzaklaşmak kardeşlerim bize kaybettirir. Yakınlaştırmak bize kazandırır. Ancak maalesef geçmişten günümüze tarikatlar farklı bir algı oluşturduğu için veyahut Kuran ve sünnet üzerinde hareket etmeyen tarikatlar olduğu için insanlarımız farklı algılıyorlar. İşte bakın tarikat Aliye burada. Bakın Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin mücadelesine, diğer bütün silsilelerde bunları anlattık. Bunların hiçbirileri dünyaya tamah etmemişler. Neden özgürlüğün şeyhi diyoruz? Kardeşlerim biz her ne kadar dışarıdan özgür gözüksek de maalesef birçok şeye muhtaç durumdayız ve birçok şeye bağlı durumdayız. Bunların en büyükleri velilerin tehlike gördüğü nokta nedir? Şan, şöhret ve şehvet düşkünü olmak. Kardeşlerim nice insanlar var şan ister. Neden? Bilinmek ister, tanınmak ister. Eğer birileri onu övüyorsa var olduğunu hisseder. Ama kendi halinde bir insan, yani eğer benliğimizi anlayabilirsek, kimsenin övgüsüne, kimsenin söylemine, kimsenin bizi yükseltmesine ihtiyacımız olmadığını anlayabilirsek, o zaman kendi benliğimizi kazanabiliriz. Ubeydullah Ahrar Hazretleri gibi büyük zatlar hiçbir şekilde şana, şöhrete, şehvete tabi olmamışlar. Bazı insanlar vardır, şöhretin peşinden koşar, bilinmek ister, tanınmak ister. Bazıları makam mevki ister. Bazı insanlar kadınların peşindedir, kadın düşkünüdür, şehvetinin düşkünüdür. Bazı kadınlar da şehvetinin düşkünü olup erkeklerin düşkünü hale gelirler. İşte kardeşlerim bunların tamamı boynumuzda olan zincirler. Hani biz özgürüz diyoruz ya. Halbuki bunların her birine tutsak hale gelmişiz. Kimisi telefona tutsak, kimisi televizyona tutsak, kimisi İslami ilimlere tutsak. Ancak burada hangisinin fayda vereceğini, hangisinin bize zarar vereceğini çok iyi anlayabiliriz. Onun için kardeşlerim eğer saydığım şeylere tutsak değilseniz siz özgürsünüz. Boynumuzda prangalar var, zincirler var. Bu zincirlerin tamamı bizi Allah Celle Celaluhu'nun yolundan uzaklaştırıyor. Her bir zincir halkasında şanın, şöhretin, dünyevi hastalıkların, kalbi hastalıkların bizi ateşe doğru götürdüğü bir nokta var. Ancak bunlardan uzaksak ki bu büyük velilerin yaptığı işler hep böyle olmuşlar. Mesela bir örnek vereyim. Ubeydullah Ahrar Hazretleri Moğol döneminde yaşıyor. O zaman Moğol devleti bir yere sefer düzenleyecek. Ubeydullah Ahrar Hazretleri'ne davet ediyorlar. Gel sen de bize katıl, seferimizde bulun diyorlar.
Ubeydullah-ı Ahrar Hazretleri müritleriyle beraber sefere katılıyor. Meşakkatli yol, yani uzun bir yol ama müritleri hep bir sorgu içerisinde. Ya bizim şeyhimiz burada ne işi var? Yani neden böyle bir sefere katılıyor? Biz İslam'ın mücadelesindeyiz. Yani derdimiz başka, ilim tahsilimiz var, zamanımız kısıtlı. Neden böyle? Tabii birçok talebesi hikmetini daha sonra çıkacağını anlıyor ve takip ediyor Ubeydullah Ahrar Hazretleri. Ubeydullah Ahrar Hazretleri sefer esnasında orada bulunan başkomutanlara tebliğ ediyor, İslam'ı anlatıyor ve Moğol'un başında bulunan birçok yetkili kişilere İslam'ı tebliğ ediyor, şeriatı tebliğ ediyor ve sefer esnasında birçoğunun imanına vesile oluyor. Hatta kardeşlerim bazı kaynaklar diyor ki Ubeydullah Ahrar Hazretleri o Moğol'la beraber sefere çıkan ordunun tamamının Müslüman olmasına vesile oluyor. Savaşa gidiyorlar, sefere gidiyorlar ama o büyük zatın derdi başka. Bu kadar insanı bir arada bulamam diyor ve bu insanlara İslam'ı tebliğ etmek için bir fırsat, hazır davet edilmişiz, haydi gidelim onları Allah'ın dinine davet edelim diyerek o insanların tamamının iman etmesine vesile olmuştur. Kardeşlerim işte büyüklük budur. Talebeleri sonra anlıyorlar ki hocamızın derdi başkaymış. Yani sefere çıkmak, mal mülk elde etmek, makam elde etmek değil, burada bulunan kalabalık seferde bulunan insanlara Allah'ın dinini tebliğ etmek. Hep bunun düşüncesi içerisindeler. İşte kardeşlerim tarikat-ı Aliye budur. Yani ilim ehli olmak bunu gerektirir. Zikir ehli olmak bunu gerektirir. Kur'an ehli olmak bunu gerektirir. İşte bu büyük zatların derdi tamamıyla Allah'ın dinine hizmetti. Yani günümüzde bulunan batıl tarikatların yürüdüğü yol istikamet değil. Ehli sünnet gruplar da var, cemaatler, tarikatlar da var. Ancak tarikatın asıl halini öğrenmek isteyen altın silsiledeki bu zatların hayatlarını okusunlar. Yani bu Ubeydullah Ahrar Hazretleri imkanı mı yoktu? Maddi manevi her türlü imkana sahipti. Mesela örnek veriyorum İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri. Bakın kardeşlerim İmam-ı Azam döneminde bir kıtlık çıkıyor. Devletin yetişemediği noktalarda İmam-ı Azam Efendimiz kendi servetinden seksen bin insana yakın günlük aş veriyor, yemek veriyor. Zenginlik var mı? Var. Ama bunun yanında Allah'ın emrettiği istikameti, şeriatı terk etmediler. Onun için kardeşlerim onları iyi anlamak lazım. Mülkleri var ama ona tamah etmediler. Onun kölesi olmadılar. Onun için kardeşlerim büyüklerimiz hep söyler. Eğer bir şeyi kontrol etmezseniz siz onun kölesi haline gelirsiniz. Ama kontrol ederseniz o sizin kölenizdir. Mesela interneti kontrol ederseniz sizin köleniz odur. Ama eğer kontrol edemezseniz siz onun kölesi haline gelirsiniz. İşte kardeşlerim Ubeydullah Ahrar Hazretleri özgürlüğün şeyhi diye bundan anılıyor. Yani insanları bu bağlamdan koparmış. Hazreti İsa Efendimiz'i radıyallahu anh Bir dakika. Ubeydullah Ahrar Hazretleri gençlik dönemlerinde İsa Peygamberi rüyasında görüyor. Muhtelif bir rüya, detayları var. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Bu rüyanın bitiminde işte uykudan uyanıyor. Bu rüyayı büyük zatlara anlatıyor. Hocasına anlatıyor. Diyorlar ki sen insanların kalbini diriltmeye vesile olacak büyük bir zat olacaksın. Hazreti İsa'yı rüyasında görmesi sebebiyle Hazreti İsa ölü diriltiyordu biliyorsunuz. O da insanların kalbini diriltiyor. Yani öyle diriltiyor ki kardeşlerim, şu anda hani günümüzde böyle insanları bulmak çok zordur. Yani şöyle düşünüyoruz, zamanımıza bakıyoruz, işte gidişatımıza bakıyoruz. Böyle insanlar nasıl yetişecek diyoruz. Bu alimler nasıl yetişecek diyoruz. Bir defa vaaz-ı nasihat ederlerken Ubeydullah Ahrar Hazretleri sohbet esnasında şöyle bir dağınıklık hali oluyor. Müritleri de bunu fark ediyor. Acaba hocamız neden böyle bir dağınık halde? Yani kendini adapte edemiyor, anlatamıyor. Şimdi bunu kendi sohbetlerimizde bir yerde anlatsak, vay hoca konuyu nereye bağladı derler. Ancak bakın bu büyük zatların yaşadığı hallere bakın. Diyor ki aramızda bir gafil var veyahut bir gafile ait bir eşya var. Hemen talebeler etrafta gidip geliyorlar. Kimin nesi var? Hocamız neyden rahatsız oldu? Hemen bir talebenin yanına yaklaşıyor Ubeydullah Ahrar Hazretleri. Diyor ki bu gaflet kokusu, bu gafillik kokusu senden geliyor. Nedir bu evladım? Diyor ki efendim bu üstümdeki giymiş olduğum elbise birisinden bahsediyor. Ona ait gafil birisi, İslam'dan, Kur'an'dan, sünnetten uzak birisi. Onu çıkar mescidin dışına koy buyuruyor. O bile o ilmi ortamı etkiliyor, etkiliyor. Ve biz şunu biliyoruz ki kardeşlerim, gittiğimiz yerlerde namaz kıldığımızda dikkat ederiz. Bazı camilerde kılmış olduğumuz iki rekatlık namazlar bizi böyle Kabe'ye kadar götürür. Bazı camilerde de hani ismine münasip olarak konuşmuyorum, mekan olarak artık nasıl yapılmışsa iki rekat namaz kılmaktan insan daralır, bunalır, hemen çıkmak ister oradan. İşte insanın mekandan mekana ibadeti değişir. Onun için kardeşlerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebdili mekanda ferahlık var buyuruyor. Yani şu ziyaret yerlerini mutlaka ziyaret etmek lazım. Buradaki ibadetlerimiz de mekanlarımızdaki, evlerimizdeki ibadetler bir değil. Her şey bizi etkiliyor. Evimizin içerisinde bulunan bir haram eşya dahi bizim ibadetimize engeldir, engel teşkil ediyor. Ha, bunu anlamak için bu zatları iyi anlamak lazım. Yoksa ya hocam ne diyorsun sen? İşte bir haramdan sebep hocanın dikkati dağılacakmış da. İşte kardeşlerim bu zatları günümüzde bulamıyoruz. Bu büyük zatları anlayabilmek için onlar kadar ilim ehli olmak gerekiyor. Zikir ehli olmak, ibadet ehli olmak gerekiyor. Ki Ubeydullah Ahrar Hazretleri gecelerini ibadetlere verir. Artık gündüzleri ibadet sebebiyle geceden gündüzleri ayakta durmakta zorluk çekerlerdi. Gündüz insanlarla irşat, gece Allah Celle Celaluhu'ya ibadet, büyük mesafeler kat ettiler böylece. Dolayısıyla kardeşlerim kalbimizdeki Yani hani putları sadece Lat'tan, Menat'tan, Uzat'tan ibaret sanmayın. Kalbimizde nice putlar var. Nice kendimizi bıraktığımız, saldığımız, esiri olduğumuz şeyler var. İşte Ubeydullah Ahrar Hazretleri bizleri bu putlardan, kalbimizde olan bütün hastalıklardan uzaklaştırmak için insanların kalbini dirilten manevi bir liderdir, manevi bir büyüktür. Allah onun şefaatine bizi nail eylesin. Şu anda onun huzurundayız. Az evvel ziyaretimizi yaptık. Devletimiz için, milletimiz için, asker polislerimiz için, kardeşlerim bilhassa Gazze'deki ve Filistin'deki Müslüman kardeşlerimiz için dua ettik ve diyoruz ki bütün kardeşlerimiz bu halkayı, bu silsileyi, bu büyükleri ziyaret etmeliler. Kıymetli Müslümanlar, Ubeydullah Ahrar Hazretleri ile ilgili bir mesele daha aktarmak istiyorum. Ubeydullah Ahrar Hazretleri doğum ve vefatı, yani seksen dokuz yıllık ömrü İstanbul'un fethine tekabül eder. bin dört yüz elli üç yılına. Tabi o dönemlerde talebeleri kendisinin büyük bir halinden bahsederler. Ubeydullah Ahrar Hazretleri bir gün Semerkant'tan atıyla hızlı bir şekilde kendisi hazırlanıp çıkar. Atıyla hızlı bir şekilde Semerkant'ın dışına çıkar ve yakın talebelerinden birisi onu takip eder. Acaba hocamız nereye gidiyor? İşte kardeşlerim, o talebeler hocalarının mertebelerine ulaşmak için hocalarını adım adım takip ettiler. Ancak maalesef günümüzde ne böyle kıymetli hocalar kaldı ne de böyle teslimiyet sahibi talebeler kaldı. Allah eski halimize dönmeyi bize nasip eylesin. İlmi şeriata, Resulullah'ın bizlere getirdiği bütün hakikatlere sahip olarak, sahip çıkarak yaşamayı bize nasip eylesin. Ubeydullah Ahrar Hazretleri Semerkant'ın dışından dönüyor, talebesi takipte. Efendim diyor, nereye gittiniz? Ubeydullah Ahrar Hazretleri Kaddesallahu sirrahu buyurur ki, Türk Fatihi olan Fatih Sultan Mehmet Han benden yardım istedi. Onun yanına gittim ve ona yardım ettim. Elhamdülillah İstanbul'un fethi, yani Konstantiniye'nin fethi gerçekleşmiştir buyurdu. Tabi talebesi şaşırdı. Yani Semerkant'ın dışına çıkmış, geri gelmiş. Nasıl İstanbul'a gitti? Nasıl bir anda geri geldi? Nasıl onun fethini gördü? İstanbul'la Semerkant arasında şu anda yaklaşık dört buçuk saatlik kardeşlerim bir uçak mesafesi var. E o zaman da uçak olmadığı için yani haberciler var. İşte haber getirip götürenler veyahut kuşlarla haber edenler var. Ancak Ubeydullah Ahrar Hazretleri anlık olarak Semerkant'ın dışına çıkıp tekrar içeriye geliyor ve İstanbul'un fethini müjdeliyor. Hatta kardeşlerim, kardeşlerim Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin bu kerametinden yıllar sonra torunu Hacı Abdülhadi rahmetullahi aleyh İstanbul'a gelir ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın oğlu ikinci. Beyazıt'ı ziyaret eder. ikinci. Beyazıt rahmetullahi aleyh Abdülhadi Hazretlerine şöyle bir mesele nakleder. Babam Fatih bize şöyle anlattı. İstanbul'un fethi esnasında çok dara düştük, sıkıntıya girdik. Çünkü düşman ordusu çok kuvvetli. Bu esnada Ya Rabbi senin izninle, müsaadenle zamanın kutbundan yardım istiyorum Allah'ım diye duada bulundu.
Bu duanın akabininde Ubeydullah Ahrar Hazretlerinin geldiğini Fatih Sultan Mehmet Han beyan ediyor ve ona diyor ki efendim ben Allah için sizlerden yardım talep ettim ve istiyorum ki İstanbul topraklarını kazanalım. İslam'ın sancağını orada dalgalandıralım. Bu hususta ne buyurursunuz? Düşman ordumuz çok kuvvetli deyince Ubeydullah Ahrar Hazretleri şöyle cübbesini kaldırıyor. Cübbesinin sağ tarafından düşman ordusunun halini ve İslam ordusunun halini gösteriyor ve evladım inşallah zaferi kazanacaksın buyuruyor. Bu meseleyi Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri bir zatihi kendisi evladı ikinci. Beyazıt Han'a anlatıyor. Evladı ikinci. Beyazıt rahmetullahi aleyh ise Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin torunu Hacı Abdülhadi'ye babasının böyle bir mesele yaşadığını, böyle bir durumla karşılaştığını kendisine naklediyor. İşte kardeşlerim, büyüklerin halini görüyoruz. Yani olmazları olduran Allah Celle Celaluhu'dur. Şimdi ya hocam nasıl gider? Nasıl olur? Allah Celle Celaluhu diledi mi insan her şeye vakıf olabilir. Her zaman söylüyoruz. Kuran ilimlerine sahip olan insanların her şey avucunun içerisindedir. Yeter ki biz Allah'a yakınlaşmasını bilelim. Rabbimiz Celle Celaluhu bu büyük zatın şefaatine bizlere nail eylesin. Onların yolunu, onların istikametini, onların davasını iyi anlamayı, iyi yaşamayı ve sahip çıkmayı kendimizden sonraki nesillere aktarmayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.